Bu tabanca av tüfeğini alıp parçalayıp ardından üzerindeki boyayı söküp bu şekilde. Hiçbir zaman bilmediğimiz bir şeyi konuşmadık. Yapamadığımız bir şeyi de biz yaptık demedik.
Resmen ve resmen çok yağmurlu, berbat, bol miktarda ıslandığımız bir gündeyiz.
Merhabalar dostlar. Ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçerdi. Bugün aslında farklı işlerle uğraşıyordum derken, şimdi sizlere özellikle Türkiye'de oluşan tabanca kazaları üzerine hani kendi duyarlılığımı gösterecek bir video çekmek istedim. Şimdi dostlar, bizim silah hani bilgimiz, sektör anlamında tecrübemiz sadece avcılıktan ileri gelen bir silah severlik değil. Evinde birden fazla hani çeşitli zamanlar tabanca olmuş, tabancayla iç içe büyümüş bir kimse olarak hani tabanca severlikten doğan bir olay da değil. Şimdi biz hem büyüme şekli itibariyle çeşitli zamanlar evde birden fazla tabancası olmuş insanlarız ve 30 küsür senelik avcıyız. Emekli bir başkomiserin çocuğuyum. Aynı zamanda babam iyi de bir silah eğiticisi falan derken aldığımız silah eğitiminin niteliğine kadar hani giden konularımız, ama en önemlisi senelerce silah işinde çalışmış bir kimse olarak sektörde gördüklerimize kadar da giden bir konu. Ve tabii ki bilgilerimi ve tecrübelerimi ben hep siz beni takip eden insanlarla tabii ki herhangi bir bedel olmadan paylaşan bir kimse olarak ayrıca bu işten benim bir kazancım da yok. Üzerine alınacak silah firmaları olursa, şimdi o silah firmalarından benim herhangi bir kazancım da yoktur ve dahası onlardan kazancım olmasa rakiplerinden kazancım yoktur. Bu anlamda bu firmalar aynı zamanda beni çok da sevmezler çünkü ben satılık bir kimse değilim. Onlarda bana ödeyecek para da yoktur. Bu videonun yayına giriş tarihi itibariyle zaten ülkemizde hani oluşan bu tabanca kazalarından aylar sonra gerçekleşti. Bakın bu videoyu çekmem özellikle dönemsel olarak hani size anlattığım konularda da en azından hani bir sıkıntı olmasın.
Şimdi benim kendi adıma Türkiye'de oluşan tabanca kazaları üzerine tutumum çok katı. Türkiye'de bu tabanca sektörüyle ilgili olarak yaptığım videolarda bu yüzden biraz acımasız olurum. Çünkü şimdi söz konusu firmalar artık eskimiş firmalar. Kadroları, yönetimleri, fabrikaları yerine oturmuş firmalar. Ayrıca Avrupa markalardan pek çok patente sahip ayrıca firmalar. Şimdi hem Türkiye'de tabanca satarken hem ihracat ayrıca yüklerinin yüksekliğini göz önüne alırsanız bir de gerçekten artık bazı şeyleri aşmış olmaları gereken firmalar. Ama bakıyorsunuz milletin elinde tabanca patlayabiliyor bile. Şimdi bu durumda bazı kimseler evet biraz acımasız da konuşabiliyor ama dediğim gibi bu firmalar da bunları hak ediyor. Dostlar bakın, içinde bulunduğumuz şu zaman itibariyle artık hiçbir firma şimdi yerli kullanıcıya mesela arka kapağı patlayan tabanca satabilmek hakkına sahip değildir. Bu bir hata da olsa, bin hata da olsa hiç kimse ya abi bu hatadan kaç tane oldu bugüne kadar söyle diyebilmek hakkına da sahip değildir. Buradan tabancanın iğne arka kapağı patladığı an itibariyle iğne gelip şuraya saplanıyor. 2 santim yukarıya da saplanabilir. İşte o zaman ey insanlar bakın, goy goy yapmayın. O söylediğiniz söz de şuradan gözüne o iğne girecek insanın kör olmasında sorumluluğunuz olur. O firmaya diyebilmelisiniz, arkadaş benim insanıma elinde patlayan silah yapamazsın. Bir tabanca da patlasa, bin tabanca da patlasa benim için aynı şeydir. Ben mesela o firmanın tabancasını almayı planlıyordum geçmişte. Tabancamı satmak zorunda kaldım ama artık almayacağım. Çünkü benim insanıma o tabancayı satamazsın. O tabancayı sattığın zaman da sosyal sorumluluk gereği üzerine düşen her şeyi yaparsın. Sanki hiçbir şey olmamış gibi başı dik yapamazsın.
Bundan sonra tabancanı da tüfeğini de alma. Bakın, Türkiye'deki tabanca üreticilerinin pek çok kronik problemi oldu. Efendim tabancayı aldın, ilk 1000 atış dayanmadan icra yayı efsafını kaybetmeye başlar oldu. Sonra bir baktın fişek diker oldu. Ulan kronik sorun. Ya arkadaş, sen bu tabancayı piyasaya sürmeden önce niye yeterince test etmiyorsun? Neden bu sorunları çözmüyorsun? Benim insanıma böyle tabanca satamazsın. Veya Y bir marka atıyorum. Arkadaş tabancaları sürdü piyasaya. Adamın tabancalarında kronik iğne kırma problemi var. Benim insanıma iğne kıran tabanca satamazsın. Anlatabiliyor muyum? Bakın böyle böyle gidiyor Z markanın tabancaları. Pim fırlatıp duruyordu. İşin garibi millet polimere laf söylüyor ama polimerde parça fırlatma yok. Tabancanın sürgüsünde, yani çelik aksamda pim fırlıyor. Bu ne ya? Benim insanıma böyle tabanca satamazsın. Yani buradaki konu sadece bir tek marka değil. Ülkedeki bütün tabanca üreticileri. Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani sadece bir tek firmaya karşı yaptığım bir video da değil. Ve böyle şeyleri söylemeye başladığımız zaman birileri ne yapıyor biliyor musunuz? Başlıyor, ne demek canım Allah Allah diyor. Ben kullanıyorum o tabancadan aldım kardeşim diyor. Çok memnunum, tabancama laf söyletmem diyor. Bak sen şu işe, bir anda söylemeye başladığımız şeyler havada kalmaya başlıyor. Ya arkadaş, sen tabancandan memnun olabilirsin. Tabancanı çok da sevebilirsin. Çok güzel, bu tabancayla bütünleştiğini gösterir. Ama orada sen bu lafı söyleyemezsin. O çünkü pim fırlatan tabancalarda, iğne kıran tabancalarda, kapak patlatan tabancalarda, kapak çatlatan tabancalarda, hepsinde sorumluluğun olur. Sen o tabancayı seviyor musun kardeşim, memnun musun? Firmaya diyeceksin, ey falan san veya ey filan koop. Ben memnunsam başkaları da memnun olacak. Bunu diyeceksin. Başkaları memnun olmadığı zaman, bazı kazalar gerçekleşmeye başladığı zaman dile getirenlere ben tabancamdan memnunum kardeşim, yerli malı yurdun malı böyle bir laf söyleyemezsin demeyeceksin. Çünkü oluşan her kazada sorumluluğun olur. Senin için bir tabanca neyse bin tabanca da o olmak zorundadır. Sen memnun musun? Herkes memnun kalmak zorundadır. O tabanca ne iğne kıracak efendim, ne pim fırlatacak, ne kapak patlatacak, ne kapak çatlatacak. Geçmişte çok büyük bir markamızın mesela Komple metal modellerinden birinde boyuna kapak çatlatması, ısıl işlem hatası gördük. Boyuna çatlar dururdu bu kapaklar. Yav arkadaş, sen bu tabancanın kapak çatlatma olayını başında niye çözmedin? Niye çözmedin? Milletin niye başını ağrıttın? Hadi kimisi düğünde atıyor havaya. Ya peki o tabancayı bir polis bir operasyonda kullansa da senin tabancan yüzünden ölse gitse ne olur? Arkadaşlar, o tabancalardan memnun olabilirsiniz ama üreticiye söyleyeceksiniz ben memnunsam herkes memnun olacak kardeşim diye. Bakın dostlar, dediğim gibi bunlar artık eskimeye başlamış firmalar. Ama yapılan üretimlerde yeterince test etmeden silahlar piyasaya ve emniyet teşkilatının kullanımına sunulduğu için bazı kazalar ister istemez gerçekleşiyor. Hep gerçekleşiyor ya. Ondan sonra tabancanın modeli yerinde oturana kadar ya ama vatandaşın evinde, ama vatandaşın belinde, ama askerin ya da polisin belinde bu tabancalar test ediliyor. Ya sen böyle bir test yapabilmek hakkına sahip değilsin arkadaş. Yani ülkedeki ama bu durumu incelemesi ve cezalandırması gereken kurumlar var. Bunlar da tamam cezalandırmıyor diye bu ülkede bu şekilde silah üretemezsiniz. Ve ey insanlar, artık şu gerçeği bir farkına varın. Böyle bir şeye anlayış gösteremezsin. Uzun zamanlardır hep dedik durduk ya, yerli firmalarımız olsun, yerli silahlarımız olsun. Hem daha makul fiyatlardan alalım, hem daha problemsiz silahlar alalım, hem daha ister istemez yerli malı silahlar alalım diye. Hep yerli silahlar istedik. Yerli silahların hep gelişmesini istedik. Şimdi yerli malı hakkında attı tuttu insanlar bundan 10 sene önce, 15 sene önce arkadaşlar dedik ki bu firmalar yeni, daha üretim yerine oturacak. Zaman tanıyın kardeşim, bugüne kadar ne yaptık ki, şimdi ne diyoruz diye. Ama baktık 15 sene sonra da işler böyle. 15 sene sonra gene mi işler böyle olacak? Arkadaşlar bu işin düzelmesi lazım. Ben şahsen başında da söyledim, hani sektörel olarak gördüğüm bir şey vardır. Ben bu yerli silah üreticilerinden yaka silktim, bıktım ya. Ya bu adamlar bu işi böyle yapacaklarsa hiç yapmasınlar. Gerçekten böyle şirketlere bu ülkenin ihtiyacı yoktur.
Ama bir düzeltemediler şu işi. Madem ki düzeltemiyorlar, bir bitemediler. Neden? Çünkü adamlar bu işi bu şekilde yapacaklar. Üstüne herhangi bir şekilde sorumluluk da üstlenmeyecekler. Ne olursa olsun başları dimdik, gayet mağrur bir şekilde sanki hiçbir şey olmamış gibi. Üstüne işler yürüyecek ve birileri tutacak hala yerli malı yurdun malı abi. Artık yerli malı silahlarımız var, şunlarımız var, bunlarımız var. Zoruna mı gidiyor? Ya arkadaşlar bunu diyemezsiniz. Bunu diyemezsiniz. Bunu dediğiniz sürece bu insanlar bu silahı bu şekilde üretmeye devam edecekler. 15 sene sonra da bugün olanlar olacak. 15 sene sonra da aynen bugünkü gibi başları dik bir şekilde müşteriye karşı herhangi bir sorumluluk kabul etmeden mağrur bir şekilde işleri aynen yürütmeye devam edecek. Anlatabiliyor muyum? Artık bu gerçeği görmemiz lazım. Bazı şeyleri artık kabul edemeyiz. Yerli malı yurdun malı, yerli malı yurdun malı. Biz de istiyoruz yerli malı yurdun malı. Ama artık şu iş bir düzene girsin. Eğer bunu kontrol etmesi gereken organlar işin üzerine bu şekilde düşmüyorsa ey vatandaş sen düş. Ve bunu kabul et, bunu dile getir. Bu adamlara arka çıkma. Çünkü bu adamlar yüzünden oluşan her kazada suçun olur. Ve dahası başta da söylediğim gibi tabancandan memnun olabilirsin. Tabancanı çok seviyor olabilirsin. Firmaya diyeceksin ki kardeşim ben memnunum, herkes memnun olsun. Bak benim tabancam, benim tüfeğim iyi olabilir. Çok sevdiğim tabancam, tüfeğim olabilir. Ama benim tabancalarım memnun olduğum gibi veya tüfeklerimden herkes memnun olmalıdır. Kimsenin elinde tabanca ya da tüfek patlamayacak. Patlıyorsa kardeşim o zaman diyeceğiz bu adam bu işi yapamıyor. 15 sene önce de yapamıyordu. 15 sene sonra da yapamıyor. 15 sene sonra da yapamaz bu adam. Performans yok, potansiyel sıfır diyeceğiz. Bunu diyebilmemiz lazım. Ya kendilerini adam edecekler ya da batacaklar gidecekler. Kalanlar emin olun bize yeter. Kendine çeki düzen veren, kendini toparlayan kalsın. Kalanlar batsın gitsin. Yaka silktik artık, yaka. Ben bu Türkiye'de silah işiyle uğraşmaktan bıktım. Şükürler olsun büyük olasılıkla artık herhalde silah işiyle uğraşmıyoruz. Umarım bir daha silah işine dönmek zorunda da kalmam. Çünkü inancım kalmayan bir piyasa. Çünkü bu üreticilere inanamazsınız.
Onlar değişmiyorsa siz değişeceksiniz. Aksi takdirde milletin başına bu kazalar gelir durur. Bu anlamda dostlar, sosyal sorumluluk gereği ne yazık ki dile getirmem gereken önemli bazı hususları dile getirdim. Bir video çektim. Yüksek müsaadelerinizle daha fazla uzatmıyorum çünkü benim sektörle bir sorunum yok. Ben bu üreticiler daha iyi olsunlar, kendilerini yenilesinler istiyorum. Ve ürettikleri tabancalar milletin elinde veya belinde değil. Satışa çıkmadan firmada test edilsin. Benim insanımın üzerinde tabanca test etmesinler istiyorum. Ha bazılarının zoruna gidecektir bu sözler. Ben tabancamdan çok memnunum, laf söyletmem kardeşim falan deyip ama ha onların ülkelerindeki insanlara bu testler uygulanabilir. Veya onların insanlarına artık her kimlerse, benim insanımın üzerinde hiçbir firma böyle bir test uygulayamaz. Ama pek çok test uygulandı, hala da uygulanmaya devam ediliyor. Ve ben bu durumu kabul etmiyorum. Gerçekten yaka silktik artık. Ya kendilerine çeki düzen versinler ya da batsınlar gitsinler. Kendine çeki düzen verip ayakta kalanlar bize yeter. Benim insanım her şeyin en iyisini Türkiye şartlarındaki en makul fiyata alabilmelidir. Yani bu sadece devletin vergilerden, şunlardan, bunlardan doğan yükümlülüğü değil. Aynı zamanda firmaların kendi kalite standartizasyonuyla alakalı bir yükümlülüktür. Bu anlamda herkesin kendine çeki düzen vermesi gerekli. Aksi takdirde bu silah üreticileri kendilerine çeki düzen vermeyecekler dostlarım. Bu anlamda yüksek müsaadelerinizle hani bu videoyu daha fazla uzatmadan tamamlamak ve huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.